Samet'le bu sefer yaptığımız serinin
Arkadaşlar e, bu hesabım gitmişti ama o hesabıma geri döndüm.
arkadaşlar bir de Samet'le yaptığımız turu bu sefer Muhammed'le de yapıyoruz.
Arkadaşlar Lanzere adlı bir tane e, e, de, destekleyici vardı. Ben onun sayesinde hesabıma girebildim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Azamal'da bak altındayım.
Samet bir de karakterini değiştir Muhammed diyor. Ee, video çekiyor da o da. Samet hadi karakterinizi değiştirin.
Arkadaşlar ben B almıştım B. Bu da bel. Arkadaşlar bunu küfür olarak anlamayın, bel. Yani bazılarınız yanlış okuyor. Bu da bu.
Arkadaşlar grubun başkanı da benim.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Ya bin, bin altı kupalı hesabıma girdim. Yes.
Samet hazır bas.
Hazıra bastım.
Arkadaşlar bu sefer nasıl olacak turumuz? Çok güzel mi olacak arkadaşlar? Bilmiyoruz.
Ama bu, bu çok kötü ya. Eskiden çok.
Arkadaşlar Muhammed Samet belki Ar Arkadaşlar sence kim kaybedecek arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar ben golden'ım. Hepinizden daha iyiyim. Mam.
Biz mi onlar mı?
Arkadaşlar
Arkadaşlar ne çekelim bir de onu söyleyin.
videoyu durdurup bir like at.
Muhammed arkadaşlar bir de.
Samet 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 Samet.
Arkadaşlar Samet öldürüyorlar.
Öldür.
Samet git git Samet.
Abi ya öf, ne yaptın? Oğlum geliyor geliyor geliyor. Meme ne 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 ya abi ne yaptın? Niye koştun?
Sen git öldür.
Ya abi bak böyle yapacaksın ya. Adamı öldün. Anladın? Bakalım.
Muhammed öldüremedi arkadaşlar.
<clears throat> Abi benim yerimi öldürüyor. O zaman ben oturayım kahveyi içeyim. Kahveyi ne yapacağım Allah aşkına?
Samet aa!
Lan öldüm lan.
Aferin Samet. Seni öldürdüler. Lan beni kimse yenemez amca. Allah'tan korktum.
Muhammed bak bak öldür bak, adam değilsindir bak.
Arkadaşlar.
Öldürmezsen adam değilsin.
Arkadaşlar bu kötü karakteri niye seçti keşke Muhammed.
Bravo Muhammed, sana çok teşekkür ederim. Bizi çok kazandırdın ya.
Arkadaşlar.
Ya ben Mortis'im de kaybederim de üç kişi var. Ulan ben bu Max'ı Max'larım bir. E, Max öl. Al.
Muhammed sen.
Ben çok iyi oynuyorum. Onu söyleyeyim. Bir kişi öldürerek çok iyilik yap.
<laughs> Ben de Samet sesinde.
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Ya dünyada böyle oynama yok.
Arkadaşlar şu anda Muhammed savaşıyor. Hadi Muhammed Türk
Bak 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 öldü. Yoksa sen ne konuşuyorsun? Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi be hadi be. Yes.
Aferin Muhammed.
Aferin aferin.
Kazandık senin sayende.
Eğlenceli. Oo, A M destek atayım.
Eğlenceli ben de bakayım. Arkadaşlar
Ya da Mehmet atayım ya. Mehmet atalım.
ben sana açayım Samet. Muhammed de bana atsın.
Neyse biz sana atalım.
Attı Muhammed bana. Ben girdim.
Üçümüz de attık. Oo, üç bin sekiz yüz olmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar benim ekranımı da yarın birkaç gün sonra ben de video açacağım. Siz benden göreceksiniz bu sefer. Hep Samet'ten görüyorsunuz çünkü arkadaşlar.
Bel olacağım biraz. Bel. Bel. Ee, belde birazcık kostüm yok. Bu da kolay erkekler.
Videomuz arkadaşlar bir iki Muhammed seçsin arkadaşlar.
Hadi. Muhammed hazır abi, sen bekliyoruz.
Seçsin.
Evet.
Ha ben sandım Muhammed hazır değil, ondan dur. Karakterimi seçeyim. Brock. Arkadaşlar yeni karakterim.
O da lan, bir mesaj atacağım.
Arkadaşlar Muhammed o zaman easy.
Aa, like attım. Ha, abi seni bekliyoruz da.
Arkadaşlar easy ya. Bunu da çok güzel. Arkadaşlar bu turdan sonra biz kapatacağız videoyu arkadaşlar. Çok zamanımız yine olunca.
Arkadaşlar e, e, acaba erişseydim eğer video çekebilecektim. Yani birazcık geç eriştim. Ben Golden'ım, hepinizden daha iyiyim.
Arkadaşlar saat şu anda yirmi bir on dokuz yani geç.
Ya, yani dokuz on dokuz.
Evet arkadaşlar.
Bakın sizin için kalkmışız, dokuzda video çekiyoruz ya. Ö öldür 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 belli öldür bel.
Lan kaç kaç. Lan adamlar çok güçlü.
Uuu. Adamlar benim için güçlü değil.
Muhammed öldür.
Ah hayır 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 hayır.
Hayır.
Hayır vurma oğlum, vurma oğlum, vurma. Bak vurma, bak seni öldürürüm. Edgar bende de var.
Hayır Samet de orada bizi sanki izliyor.
Oğlum geliyor Edgar. Öldürdüm.
Ben öldürdüm sandım lan.
First ball time. First ball time ne ya oğlum? Aklımdan uydurduğum İngilizce kelimeler.
Arkadaşlar benim easy.
Ama gerçektir İngilizce kelimeler. Arkadaşlar o, amigos amigos.
Arkadaşlar bu tur
Amin. Oğlum bu karakter kız ama yani dişi sanırım.
üç. Arkadaşlar Arkadaşlar bu sefer turu kazan. Arkadaşlar bu sefer de Muhammed de V S de atabiliriz arkadaşlar.
Kaybettim abi ya.
R P T'de arkadaşlar geç.
Right to die.
O bizim arkadaşımız arkadaşlar işte. Muhammed'in ikizi orada. Muhammed öldü sandı bir şey etmeyecek.
Yani bir bir yani bir fayda etmiyor ki.
Yani Muhammed sen kötüsün diye yani kaybetmen lazım değil.
Şu anda video çektiğini biliyorum. Şimdi videoyu kapatmazsa gülmekten ölürüm.
Arkadaşlar evet.
Hayır vurma oğlum, bak vurma bak.
Arkadaşlar
Ay senin vuruşuna ben. Abi bak Muhammed kazanamaz diyorum. İnanmıyorsunuz. Ah. Kazandı mı? Kazanmadı.
<laughs>
Sıkıntı ortada kaldı.
yazık öldü. Bye bye.
Muhammed çok iyi yaptın ya.
Arkadaşlar sizin için bir tur daha yaparız.
Bir turda. Ben de onu düşünecektim. Edgar olayım oğlum.
Come on, let's go, gang.
Bu arada ücretsiz olan şeyi de size göstereyim. Siz onu merak edersiniz. İşte. Arkadaşlar bin kupa olduğunuzda gelen bir şey bu değil mi?
Arkadaşlar
Ben bir bakın. Bakın hiper şarj seriye geliyor.
Arkadaşlar bir de sonra gö göstersen benim karakterimi. Bak buradan göster bak arkadaşlar.
Dı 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 dı. Ben bununla
Easy. Arkadaşlar bu kadardı video. Like atın.
ee, bir tur daha oynayıp gidiyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Hadi.
Hadi hadi bastım.
Bitsin artık bu video arkadaşlar. Akşamdır. Ya arkadaşlar.
Sabahın köründe çekeceğiz yine.
Yo. Çekmeyeceğiz belki. Samet nereden?
Oo, be, bakın ben golden'ım. Benim gibi olan yok. Burada bir tane deli var.
Ben kazandım arkadaşlar. Muhammed iyi oynayamıyor ama ben bu karakterde iyiyim.
Bu bu şeyler hayal ürünü değil yani. Montaj da değil. Vur vur vur. Vur Edgar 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 Edgar. Lionel Edgar Lionel.
Bak arkadaşlar.
Uuu. Al sana.
Arkadaşlar gördünüz mü? Muhammed gibi noob gibi oynamadı. Ama ben
Bakın Lionel Edgar vurdu.
Muhammed biz o karakterde kötü ama neyse biz yeneriz.
Lionel Edgar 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 Edgar. Lionel Edgar vuruyor. Edgar geliyor. Lionel Edgar iki kişi. Lionel Edgar. Mehmet bak vurmam.
Öldürdüm.
Ya Mehmet sen.
<laughs> Muhammed Allah aşkına.
Ben öldürdüm.
Samet.
<laughs> Mehmet'e izin vermedim.
Arkadaşlar Arkadaşlar bay bay. Bu videonun devamını isteyenler.
Mehmet'e like attım. Mehmet.
Tam bekle böyle kalsın.
Oo. Mehmet'e mi yaptın?
Arkadaşlar video devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Mayan sizi çok seviyoruz.
Bay bay. Bu ekibin birincisi de Muhammed arkadaşlar.
Benim.
Çünkü en iyi oynayan karakterlerin hepsini ilk açan Muhammed, sonra ben, sonra Samet arkadaşlar.
Ama sizden bak ben yirmi üçüm ya. Muhammed'in hesabına girelim. Profil. A bakın yirmi iki. Ee, abimde ise bakın yirmi bir. En büyükleri benim. Ya öyle değil de oyunda en çok karakter olan. Bu üçümüz arasında.
Arkadaşlar bay bay. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız bay bay.
Sizin istiyorsanız like atın. yedi dakika olmuş. Ba like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.